Hepinize yepyeni bir zula videosundan selamlar arkadaşlar. Ben Serhat. Arkadaşlar bugün efsanevi bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda içerisinde bulunduğum hesabı aranızdan bir kişiye hediye ediyorum. Hesabımız elli beş level. Şöyle bir sınırsızlarımızı ve artlarımızı götürelim. Mehmetçik ve Bora on iki artı altı, bunları geçelim bence. Şimdi gelelim ana silahlara. M dört artı dört, bu artı yedi değil. A U G artı yedi, Groza artı yedi, A O P artı yedi, L on bir artı yedi, M P T artı yedi, Kar artı yedi arkadaşlar. Şöyle şu diğer silahlarda artı altlar artı yediler var ama onları göstermeyeceğim. Videoyu çok uzun olmasını istemiyorum. Tabancalardan Colt artı altı, M doksan üç artı yedi, Deagle ve Glock artı altı. Bıçaklardan karambit, katana, ustura, kelebek, dikiş tutmaz artı yedi. Bombalarımızdan da ikili bombamız artı yedi. Şimdi arkadaşlar hesabın özelleştirmesini göstermeden önce çekilişe nasıl katılacağınızı söylüyorum arkadaşlar. Çok basit şartlarımız var. bir. Benim kanalıma abone oluyorsunuz. iki. Açıklama kısmında iki tane Instagram var. Benim Instagram'ım ve bu hesabı veren kişinin Instagram'ı. Onu takip edip açıklama kısmındaki Baki Aslan kanalına abone oluyorsunuz. Bakın üç tane şartımız var. Tekrardan söylüyorum. bir. Benim kanalıma abone olup bu videoya like atıyorsunuz. iki. Açıklama kısmındaki iki tane Instagram'ı takip edin. bir. Benim Instagram'ım. iki. Bu hesabı veren kişinin Instagram'ı. üç. Açıklama kısmındaki Baki Aslan kanalına abone oluyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani toplamda iki tane kanala abone olup iki tane Instagram'ı takip edeceksiniz. Ve bu videoya like atacaksınız. Başka da bir şartımız yok. Açıklama kısmında tekrardan şartları da yazarım zaten anlamayanlar için. Ama anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Çok basit şartlarımız var. Şimdi arkadaşlar zaten açıklama kısmında şart kanallar ve şart Instagram'lar var. Şöyle bir özelleştirmesini göstereyim. M dört A bir şu şekilde. A O P'miz şu şekilde arkadaşlar. E, hızlı bir şekilde videoyu bitirmek istiyorum. Çok uzun olsun istemiyorum. M dörde geç. L on bir, L on birimiz şöyle bir L on birimiz var arkadaşlar. Şöyle korsan falan da var. L on birimiz de bayağı güzel. Geç. A U G. A U G A üçümüz de şu şekilde. Bayağı güzel de bir A U G A üçümüz var. Desenleri falan filan her şeyi yerinde. Mükemmel bir A U G A üç. Şöyle geçelim. Kar doksan sekiz. Kar doksan sekizimiz böyle. üç sekant olarak Viper'ı var. Desen olarak bayağı bir deseni var. Arkadaşlar hesaptaki çoğu nadir kart iade edilmiş. Onu da söylemiş olayım. M P T'miz şu şekilde. Groza şu şekilde. Artı yedi bir Groza'ya sahibiz. M doksan üç R şöyle. Dediğim gibi çoğu kart iade edilmiş ama gene desenlerimiz, her şeylerimiz tam. Ustura şu şekilde. Karambit şöyle. Evet. Şimdi geri kalan silahlarda göstermeyeceğim. Arkadaşlar hesap elli beş level, sıfır seksen sekiz K D'si var. Ee, istatistik sıfırlayıcı maalesef yok ama Zulapes'ten var mı? Vardır büyük ihtimalle yani. Onu da belki kendiniz alırsınız. Hesabın şu andaki S D taklacı. Ben S D taklacı aldım hesabındakini. Arkadaşlar gerçekten efsanevi bir hesap. Bakın full artı yedi seti var yani. Bak görüyorsunuz her şey artı yedi. Karambit, kelebek, ustura, sonra A U G, e, sonra jima ne bileyim, Groza, sonra A W P, L on bir, kar, tüm metalarımız artı yedi arkadaşlar. Hesabın çekilişine katılmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.